Çocuklar dediğim sorulara geldim. Ben şimdi sorular buldum. Bunları kısa bir şekilde yazacağım size ve direkt çözümünü yazacağım. Uzun uzun problem halinde yazmayacağım. Amaç zaten size soru çözümlerini öğretebilmek. Soruyu okuyorum, beni dinleyin sadece. 34 kişilik bir grupta İngilizce bilmeyenlerin sayısı 12, İngilizce veya Fransızcayı en çok bilenlerin sayısı 26, Fransızca bilmeyenler 21 olduğuna göre hiçbirini bilmeyenlerin sayısını soruyor. Böyle okuduğumuz zaman çok saçma. Şimdi öncelikle bize verilen bilgileri yazalım. 34 kişilik bir grupta diyor. O zaman toplamda bunlar kaç kişilermiş? Toplam kişileri 34'müş. İngilizce bilmeyen. İngilizce bilmeyen diyorum. İngilizce bilmeyen kaç kişi? 12. İngilizce veya Fransızcadan en çok birini bilen, en çok birini bilen de 26 kişiymiş. Fransızca bilmeyen 21 olduğuna göre hiçbirini bilmeyen kaç kişi var? Bize onu soruyor. Aslında çok güzel bir soru. Şimdi bu tip soruları şöyle çözüyoruz çocuklar. Bir küme çiziyoruz. Tamam mı? İngilizce diyorum, Fransızca diyorum. X, Y, Z diyorum. Sonra kocaman bir küme çiziyorum. Buraya da T diyorum. Süper. Şimdi çocuklar toplam 34'müş. Yani buraya baktığım zaman X, Y, Z, T değil mi? O zaman şuradan X artı Y artı Z artı T'den tamamının 34 olduğu bilgisini buldum. Bu tamam. İngilizce bilmeyen diyor. Çocuklar şurası İngilizce bildiğine göre bilmeyen Z ve T değil mi? Evet. O zaman şuradan da Z artı T'nin 12 olduğunu bulurum. Devam. İngilizce veya Fransızcadan en çok birini bilen. En çok bir ne demek biliyor musunuz çocuklar? Ya hiç bilmiyor ya da bir tane biliyor. Yani en çok, mesela cebimde en çok 1 lira varsa ya 1 lira vardır ya 0 lira vardır. En çok biri demek en fazla 1 veya bir tık altı 0 da olabilir. Hiçbirini bilmeyen çocuklar T'dir. Bir tanecik dil bilen de mesela X ve Z'dir. Bunlar bir dil biliyor. Bu hiç bilmiyor. Y hem İngilizce hem Fransızca biliyor. Yani Y hariç. O zaman X, Z, T. Şuradan ötürü de X, Z ve T'nin toplamı da 26'dır. Onu da yazdık. Diğerine geçtik. Fransızca bilmeyen. Çocuklar Fransızca şurası zaten. Değil mi? Fransızca bilmiyorsa X ve T kaldı. X artı T. Bu da neymiş? 21. Bana hiçbirini bilmeyen diyor. Hiçbirini bilmeyen şu zaten T. Sap çünkü o dışarıda kaldı. Bana T eşittir soru işareti diyor. Bence çok basit. Şuradan başlayalım. Şimdi çocuklar şu bana verilenlere bir bak. Şuradan başlayacaksınız. Ben soruyu çözmeye hep şöyle başlarım. Şimdi en uzun denklemim şu değil mi? X artı Z artı T. Süper. Bunu ne vermiş bana? 34. Şimdi çocuklar şu bir tık küçük denklemim şu değil mi?
X, Z ve T. Bunların toplamını 26 vermiş. Çocuklar bakın bu üçünün toplamı, şu üçünün toplamı 26 ise Y ile neyi toplayınca yani Y ile 26'yı toplayınca 34 buluyor ya. Yani Y artı 26 34 ise Y dediğim şey buradan nedir? Buradan 8 çıkar, değil mi? Y eşittir 8'dir. Bunu bulduk. Tamam. Devam edelim. Çocuklar neyi kullanabiliriz başka? Buldum neyi kullanacağımı. Şöyle yapalım. Şimdi benim elimde x artı y artı, hatta şuradan mı gidelim? Z artı T eşittir 34. Şimdi çocuklar şunu bana 12 vermemiş mi? Bakın şunu bana 12 vermemiş mi? Evet, şuranın cevabı 12. Bunu da 8 buldum. Bu da okey. Şunu ikisinin toplamı 20 değil mi? Evet. Yani x ile 20'yi toplayınca 34 buluyormuşuz. Ne ile 20'yi toplayınca 34 gelir? 14. O zaman x dediğim şey de 14'müş. Bu da tamam. Şimdi şunu kullanalım artık. Şu yeşil olanı kullanalım en son. Şunu. Yani x artı t dediğim 21 ise, x dediğim 14 ise 14 artı t 21 ise t nedir çocuklar? T dediğim şey 7 değil midir? Yani 14 ile neyi toplarsam 21 bulurum? 7'yi. O yüzden cevabımız 7 olacak. Bu kadar. Evet çocuklar, bu soru tamam. Şimdi bir diğer soruya geçelim. Yine böyle ben size kısaltarak yazayım. Şimdi bir sınıfta hem basketbol hem voleybol oynayanların sayısı 7'ymiş. Hem basketbol hem de voleybol oynayanların sayısı 7'ymiş. Tamam. Voleybol veya basketboldan en az birini. Voleybol veya basketboldan en az birini oynayan, en az birini oynayanların sayısı da neymiş? 16. Tamam. Basketbol oynayanların sayısı voleybol oynayanların sayısından 5 fazla. Basket voleyboldan 5 fazla. Basket oynayanlar voleybol oynayanlardan 5 fazlaymış. Bu da tamam. Bu sınıfta basketbol oynayan kaç kişi vardır? Bana basketbol oynayanı soruyor. Çocuklar şimdi şeklimi çiziyorum. Yine aynı şekilde. Voleybol, basketbol diyeyim. Şöyle kocaman bir küme çizdim. X, Y, Z. Şuraya da T dedim. Şimdi şöyle çözüyorum soruyu. Hem basket hem voleybol dediği zaten şu ortak yer. Demek ki Y eşittir. Hatta şöyle yanına yazalım. Buradan Y eşittir 7 bilgisini buldum.
Voleybol veya basketboldan en az birini oynayan. Şimdi en az birini demek en az birini oynayacak veya en az bir, minimum bir yani. İki tane de oynayabilir. En az birini oynayan şurasıdır çocuklar. Bu birer tane oynuyor bunlar. En az bir. İkisini de oynayan şurası. Yani X, Y, Z. X, Y, Z. Bunların toplamı da neymiş? 16. Buraya geldiğimde basket voleyboldan 5 fazla. Basket dediğim şurası değil mi? Y artı Z. Y artı Z eşittir. Voleyboldan yani X artı Y voleyboldan 5 fazla. Yani voleybola 5 ekleyince bu çıkıyor. Bu da tamam. Şimdi çocuklar şuraya gelelim. Bunları çözelim artık. Bana da basketi soruyor. Şimdi buradan ne yapabilirim? Çocuklar şu y'ler birbirini götürür. Buradan z eşittir x artı 5 kaldı. Bu da tamam. Şimdi şunu bir yazalım. X artı y artı z eşittir 16. Şimdi y buradan 7'ymiş. O zaman x artı z yani 7 ile neyi toplarsak 16 olur? 9 değil mi? Evet 9. X artı z buradan 9 çıktı. Şimdi çocuklar z gördüğüm yere x artı 5 yazabilirim. Şimdi x'i aynen indirdim. Z gördüğüm yerde x artı 5 yazıyorum. Bu da ne eşitmiş? 9'a. Bunu da düzenlersem bakın düzenliyorum. 2x artı 5 9'dur. 2x eşittir 9 eksi 5'tir. 2x eşittir 9'dan 5 çıktı 4'tür. X eşittir 2'dir. X 2 ise çocuklar artık herkesi yerine yazalım. Şurası 2'dir. Şurası 7'dir. X 2 ise şurada yerine koyarsak şimdi z eşittir x artı 5 ya. X yerine 2 koydum. 2 artı 5'ten z eşittir. Bu da burada 7 gelir. Tamam, bana zaten neyi soruyordu? Bakın çocuklar bana basket oynayanı soruyordu. Yani basket şurası değil mi? Basket oynayanı soruyorsa bana 7 artı 7'den cevabım ne olacaktır? 14 olacaktır. Bu da tamam. Şimdi bir diğer örneğe geçelim. Bir diğer örnekte de bir sınıfta Almanca veya Fransızca dillerinden en az birini bilen 40 öğrenci. Almanca veya Fransızcadan en az birini bilen kaç öğrenci varmış? 40. Almanca bilenin sayısı Fransızca bilenin sayısının 2 katı. Almanca Fransızcanın 2 katıymış. Yani 2 çarpı F diyeyim. Her iki dili bilenlerin sayısının 4 katıdır. Almanca bilenlerin sayısı Fransızca bilenlerin 2 katı. Her iki dili bilenlerin de 4 katıymış. Yani Almanca ile şöyle diyeyim. Almanca ve Fransızca bilenlerin her ikisini bilenin de 4 katı. Tamam mı? Almanca ve Fransızca bilenin de 4 katı. Tamam, buna göre sınıfta Almanca bilenlerin sayısı kaçtır? Çocuklar bize Almancayı soruyor. Şimdi bunun için bir şekil çizelim. Yine aynı şekilde X, Y, Z. Şöyle şuna da T dedik. Şuna Almanca, şuna da Fransızca diyelim. Şimdi çocuklar Almanca Fransızcadan en az birini bilen. En az birini bilmek minimum bir tane, iki de olabilir. O zaman X artı Y artı Z dediğim 40'tır. Şimdi şuraya gelirsek şu çok önemli burada. Şimdi Almanca eşittir 4 tane Fransızca, o eşittir 4 tane Almanca ve Fransızca. Şimdi her iki, Almanca ve Fransızca yani her iki dili bilen Y. Yani o zaman şurası 4Y. Fransızca bilen zaten 4 çarpı şu Fransızca bilen şurası ya. Tamam. Hatta bunu düzenleyelim çocuklar. 4y artı 4z o da eşittir 4y. Evet çocuklar, ay şurada bir işlem hatası yapmışım. Şurası 4 değil 2 olacak. Bir dakika. Şimdi çocuklar herkesi bir yerine yerleştireyim. Önce bir şuna odaklanalım. Bence bir dakika şunu ben bir sileyim. Şuna bir odaklanayım, şöyle yapayım. Şimdi Almanca eşittir 2 Fransızca ne demek? Almanca'ya bakıyorum. X artı Y. 2 Fransızca dediği Fransızca'ya bakıyorum. Y artı Z. 2 tane Y artı Z. Şimdi bunu da düzenlersem X artı Y eşittir 2Y artı 2Z. Böyle bir şey çıktı saçma sapan. Bu bir dursun burada. Şimdi diğer denkleme gelelim. Burada da çocuklar zaten o da şeydir. 4 tane Almanca ve Fransızca diyor ya. Yani 4 tane Almanca ve Fransızca da şu kısım değil mi? Y zaten. Bu da 4 Y'ye eşittir. Böyle bir mantık var burada. Tamam. Şuna bir bakalım çocuklar. Buradan ilk dikkatimi çeken şu oldu. Biraz karışık bir soruymuş. Şuna bir bakalım. Buradan x artı y 4y'ye eşittir. Buradan x eşittir 3y'ye. Bu cepte. Tamam mı? Bu cepte. Şimdi diğerini çözelim. Bu cepte şu ikisini çözelim çocuklar. X artı y 2y artı 2z. Buradan da şimdi x gördüğüm yere 3y yazabilir mi? 3y artı y o da eşittir 2y artı 2z. Buradan 4y eşittir 2y artı 2z. Bunu da diğer tarafa atarım. 4y eksi 2y eşittir 2z.
Bunda 4y'den 2'ye çıktı. 2'ye eşittir 2z. Çocuklar şu 2'ler gitti. Y eşittir z kaldı. Bu da tamam. Artık herkesi bir bir cinsinden yazabilirim. Tamam, soruyu çözdük. Biraz zormuş ama bu. Şuna bakalım. X artı Y artı Z eşittir 40. Şimdi çocuklar X gördüğüm yere 3Y yazıyorum. Tamam. Y gördüğüm yere Y yazıyorum. Z de Y eşittir. Yani herkesi Y cinsinden yazdım. Bu da 40'a eşit. 3, 1 daha 4, 1 daha 5. 5Y 40 ise Y dediğim şey 8'dir. Y dediğim şey 8 ise yani şurayı ben 8 buldum. X dediğim şey de 3Y idi. Yani 3 çarpı 8'di. O da 24. Şurayı da 24 buldum. Bana Almancayı soruyor. Yani 24 artı 8'den cevabım 32 olacak. Almancayı sordu 32. Çocuklar şunu sorabilirsiniz. T nedir? Demek ki T yokmuş çocuklar. T sıfırmış. Bazı sorularda T'yi yapmaya da biliriz. Bulmaya da biliriz yani. Tamam, İlla olacak diye bir kural yok. Tamam, şimdi buraya geldik. Değişik bir soru yapalım. Farklı. Futbol, voleybol ve basketbol oyunlarından oluşan bir sporcu kafilesinde 3 oyunu da oynayan 5. Şimdi çocuklar hem basket, hem voleybol, hem futbolu oynayan 3 kişi varmış. 3 oyunda oynayan, pardon, 3 oyunu da oynayan 5 kişi varmış. Devam edelim cümleye. Futbol ve voleybol oynayanlar 9. Futbol ve voleybol oynayanlar 9. Voleybol ve basketbol oynayanlar 8. Futbol ve basketbol oynayanlar 6 kişidir. Futbol oynayanlar 23. Voleybol oynayanlar 21. Basketbol oynayanlar 15 kişi ise toplam kaç kişi olduğunu soruyor. Muhteşem, harika bir soru. Şimdi çocuklar şöyle üçlü bir küme çiziyoruz bu tip sorularda. Basket, voleybol, futbol dedim. Şimdi bu tip soruları yaparken her zaman hepsinin ortak olanından, yani her üçünde oynayan 5 kişi varmış. Buradan başladık. Şimdi çocuklar bu tamam. Şimdi şuraya gelin. Futbol ve voleybol 9 kişiymiş. Futbol ve voleybol şurası değil mi ortağı? Çocuklar bu 9 da şuraya ne kaldı? 4. Tamam. Şimdi devam edelim. Şu sarıyla çizelim. Voleybol ve basketbol. Voleybolla basketbolun ortak olduğu yer şu sarı yer değil mi? Evet. Buranın toplamı 8 ise 5 varsa şuraya ne kaldı? 3. Bu da tamam. Çocuklar futbol ve basketbol. Futbol ve basketbolun ortak yeri şurası değil mi? Evet. 6'dır. Buraya ne kaldı? 1. Süper. Şimdi tamamına geldik. Çocuklar futbol dediği 23 ise şuranın tamamı 23 olacaksa 5 4 daha 9 1 daha 10. O zaman buraya ne kaldı? 10 sa 23 olduğuna göre tamamı oraya 13 kaldı. Devam ediyoruz.
Şuraya geldik. Şimdi voleybollu olana bakalım. Voleybollu olana. Voleybol buranın tamamı. Şimdi çocuklar 5, 3 daha 8, 4 daha 12. Tamamı 21 ise 12 olabilmesi için buraya ne kaldı? 9. Şimdi devam edelim. Şöyle yapalım. Basketbola geldik. Basketbolun tamamı 15 olduğu için 5, 3 daha 8, 1 daha 9. Tamamı 15 olduğu için buraya da ne kaldı? 6. Bana toplamı soruyor. Toplamda bunları tek tek toplamaktır çocuklar. 6, şurayı toplayalım. Artı 3, 1, 5, 9, 4, 13. Gördüğümüz bütün sayıları topluyoruz. Bunları toplarsak da cevabımız 41 çıkıyor. Çok güzel bir soru çocuklar. Şuraya geldik. Bir otobüs kazasında 18 kişinin 18 kişinin bacağı kırılanlar 18 kişi, kolu kırılan 11 kişi, kolu kırılmıştır. 7 kişi başından yaralanmış, başı yaralanan 7 kişi, 3 kişinin hem başı 3 kişinin hem başı yaralanmış hem kolu kırılmış. Hem kolu hem başı olan 3 kişi. 4 kişinin hem kolu hem bacağı, hem kol hem bacağı da 4 kişi. 2 kişi de kazayı hiç yara almadan atlatmıştır. Hiç yarasız olan da kaç kişiymiş? 2 kişi. Kaza sırasında otobüste kaç kişi vardır diyor. Şimdi başlayalım çocuklar. Aynı mantık aslında. Şöyle dolduracağız şurayı. Şöyle yapalım. Şimdi şurası baş olsun. Şurası kolu olsun. Şurası bacağı olsun. Bir de hiç yara almayan iki kişi. Hiç yara almayanı hemen buraya koydum. Şimdi çocuklar ortak olandan başlayalım. Üçü de yok galiba. Öyle bir cümle okumadım çünkü. Üçü de yok çocuklar. O yüzden buraya hiçbir şey yazmayacağım aslında. Yani hem başı hem kolu hem bacağı yaralanan birisi yok. Şuradan başlayalım. Başı ve kolu. Başı ve kolu 3 ise şuraya 3 geldi. Bu tamam. Kolu ve bacağı 4 ise kol ve bacağın ortak yeri 4. Buraya 4 geldi. Çocuklar baş ve neydi? Baş ve bacak. Şurası da olmadığı için şurası da boş. Oraya da bir şey yazmayacağız. Bunlar tamam.
Tamam. Şimdi geliyorum. Başı 7 kişi ise 3 burada ise baş şuranın tamamı 7 ise buraya ne kaldı? 4. Bu da tamam. Kol 11 kişi ise kol bunun tamamı ise 7. 7'ye ne eklersem 11 olur? 4. Burayı da tam yaptım. Burası da bacağı da 18 kişi ise 4 burası ise buraya da 14 kişi kaldı. Tamam, bunları şimdi hepsini toplayacağım. 4 artı 3 artı 4 artı 4 artı 14 artı 2. Gördüğüm bütün sayıları toplarsam cevabım 31 geliyor. Bu da tamam. Evet, bir de tablolu bir soru çözelim çocuklar. Sarışın veya kumral öğrencilerden oluşan 19 kişilik bir grupta. Tamam. 19 kişilik, yani toplam kaç kişiymiş bunlar? Toplam 19 kişiymiş. Grupta mavi veya kahverengi gözlü öğrenciler vardır. Yani birileri ya mavidir ya da kahverengidir. Kumral, bir de kumral var. Hem kumral hem sarışın hem mavi gözlü hem kahverengi. Okey. Kumral öğrenciler 12. Çocuklar kumrallar 12 kişi. Kahverengi gözlü olanlar 8 ve mavi gözlü sarışınlar hem mavi gözlü olup hem de sarışın olanlar 4 kişi. Kahverengi gözlü kumralların hem kahverengi gözlü olacak hem de kumral olanların sayısını istiyor benden. Aslında çok basit. Bir tablo çizelim çocuklar. Şöyle bir tablo olsun. Şimdi şurası sarışın kumral olsun. Şimdi şurası da çocuklar şöyle diyelim hatta. Şurası da mavi gözlü ve kahverengi gözlü olsun. Şimdi boşlukları dolduralım. Öncelikle mavi gözlü ve sarışın 4'müş. O yüzden burası 4. Okey. Boşlukları başka ne şekilde doldurabilirim? Başka dolduramam. O yüzden şuralara X, Y ve Z diyorum. Tamam. Şimdi kahverengi 8'miş. Kahvede X artı Z var. Bu 8. Bu cepte. Kumral 12'miş. Kumrala baktığımızda şurası. Y artı Z de 12. Toplamda 19 kişiymiş. Toplam o zaman X artı Y artı Z artı 4 19. O zaman X artı Y artı Z dediğim şey ne olacak? 15. Çocuklar çok basit aslında. Bakın burada şunu bize 12 verdiğine göre şurası 12 ise o zaman X yerine ne geldi? 3. O zaman X eşittir 3'müş. Bu tamam. X şunu ver, benim elimde bir de şu varsa X artı Z eşittir 8 ise şu 3 ise ve çocuklar ben buradan Z'ye de 5 gelmez mi? Z'yi de 5 bulurum. Bu da tamam.
Bana neyi soruyordu? Bakın çok basit. Kahve kumralı. Kahve şurada. Kumral burada. Yani bize Z'yi soruyordu. Z demek ki neymiş? 5'miş. Bu kadar basit. Evet çocuklar, videoyu burada bitirelim. Bu tarz sorular piyasada bir sürü bu tarz küme soruları var. Bana Instagram'dan yollayabilirsiniz. Olmadı sizin yolladığınız soruları birleştirerek bir soruda oluşturabiliriz. Hatta bana bir öğrencim böyle bir soru atmıştı. Bakayım onu bulabilirsem telefonumdan. Onu çözüp videoyu öyle bitireyim. Bir dakika. Çocuklar <laughs> silmişim o fotoğrafı telefonumdan, soruyu yani. Eğer kümelerle ilgili aklınızda soru gelirse bana atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.